Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün neler yapacağız? Neler yapacağız? Öncelikle şu botumuz böyle bir katlanma halleri olmuş. Rüzgardan mı katlanmış? Ne olmuş? Anlayamadım ama bunu şöyle bir çekeyim. Ondan sonra çektim, şöyle biraz düzeltir gibi yaptım. Şimdi botu aldım, Saray Denizciliği arayacağım. Kimyasal sürmüşsünüz falan demişlerdi. Kimyasal sürmedik halbuki. Neden böyle dediler ben de anlamadım. Şimdi tekneye geldim. Yani tekneye geldim. Nereden geldim? Alışverişten geldim. Bir de burada sert bir rüzgar vardı. İki günden beri. Acaba sert rüzgar mı kaldırdı diyesim geliyor. Çok da olasılığı değil. Neyse. Sonuçta onu oradan alacağım. Şimdi firmayı arayayım. Bana biz bunu kanserini hallederiz, kılıf yaptırırız, bir şeyler falan demişlerdi. Onları yapacağız. Ondan sonra zaten alışveriş yapmıştım. Sonra evden eşyalarımı getirdim. Biliyorsunuz arkadaşlar, teknede yaşıyorum. Eşyalarımı getirdim. Onları koyacağım. Laptopumu koyabileceğim bir raf yapacağım. Adım adım yapıyoruz arkadaşlar. Gelin şimdi içeri girelim. Çok yakışıklı yaptın beni ya. Takipçilerim şimdi bol bol like atarlar herhalde.
Evet, inşallah.
Komşumuz Şefik Bey'le dedik şöyle bir deneme turu değil mi?
<laughs>
Şöyle bir tekne hareketlensin diye bir dolaşalım.
Öyle dolaşalım bakalım.
Zaten kendisi böyle dolaşmaya çıkıyormuş dedi, seni de alayım mı? Sağ olsun. Aldı beni. Şimdi bir keyif yapıyoruz.
Ne demek ya? Bizim tekne burada herkese açık abi.
Değil mi? Evet.
Evet, bizim öyle sıkıntımız yok abi.
Şefik Bey
Eşimiz, dostumuz.
sağ olsun. Şefik Bey balığa falan da çıkıyor.
Balığa çıkarız inşallah. Balık şeyi başlasın, havalar güzelleşsin.
İnşallah inşallah. Zaten Şefik Bey'le yeni tanıştık. 10-15 dakika bilemedin, yarım saat, bir saat olmadı belki de. Ya işte balıkçılık, teknecilik böyle bir şey.
Geçen sene pek görmedik yani. Bilmiyorum burada mıydın o zaman?
Genelde biz bir çıkıyoruz, <laughs> gelmiyoruz ya.
Ha, zor geliyorsunuz yani çıktığınız vakit.
<laughs> Yelkenli olunca. Tabii tabii uzuna gidiyoruz.
Hı hı.
Genelde buradaydım da hep tamir mamir de oldu ama çıktık mı da uzun süre gelmedik.
Hı.
Geçen sene ben bir çıktım, 45 gün sulardaydım.
Oo.
Marmara Adası, Avşa Adası, Marmara Denizi.
Gidiyorsun öyle açılıyor lan.
Tabii tabii gidiyoruz gelmiyor. 45 gün.
<laughs> İyiymiş.
Şimdi hızlı bir şekilde içeri girdik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Buradan ağaç bulacağız. Şurada benim ağaçların olduğu bir bölüm var. Böyle önce bu aletimi çıkartayım. Şimdi size ön kamerayı alayım. Şimdi bunu çıkarttık. Bu bizim neyimiz? Keseceğimiz. Neydi bu? Dekopaj. Benim planım. Oh, çok güzel ağaçlar. Bunlar altın. <coughs> Arkadaşlar altın. Şimdi buraya. Evet bak. Bunun birini buraya böyle bu köşelerini keseceğim. Ondan sonra çok güzel laptop oraya adapte edeceğim. Zannedersem terliğimi falan çıkartmak zorundayım. Neyse parça parça yapacağız. Bakayım başka ne yapabilirim? Şuradan şöyle bir ölçü çıkarsam mı acaba? Hani böyle sizi çok rahatsız etmek ya da bekletmek de istemiyorum ama laptopu da getireyim. Biraz önce mikrofonu takmamıştım. Şimdi mikrofonu taktım. Bakıyorum kontrollerimi yaptım. Şimdi bu kısa geldi. Yapmak istediğimi anlatayım. Bu da kısa geliyor ama laptopu böyle koyup arkadaşlar buradan film izlemek istiyorum. Yani eğer biraz kasarsam bu bile olacak. Şöyle izah edeyim. Bakın. Böyle bile olabilir. Şimdi buradaki kaçtı? 72 santimdi. 72 santimdeki olan başka bir ölçü daha bakayım. Yani başka bir ağaç daha bakayım. İki tane bundan koysam yeter. Evet. Bakın. Arkadaşlar aynen. Şu an size gösteriyor olmasaydım ben böyle aynı şekilde çırpınıyor olacaktım. Şöyle aşağı eğeyim lensi. Burası benim takımlığım. Ağaçlarım, her şeyim burada. Başka yerde de ağaçlarım var. Yani metrem burada. Şimdi 72. Vay be, o kadar var mıymış ya? 72 santim bayağı bir ölçü ya. Şimdi şöyle baktığımız zaman 72 santim iddialı bir santim. Ah.
Bu malzemenin 70 santim. Çok çok şeyi de önemli değil. Hani biraz ince olmuş, altını desteklersin. Ama bir diğerinin 72 santimden çok uzun olması lazım. Mesela böyle bir parçam var ama bunu kesemem. Neden kesemem? Çünkü bunlar tavan malzemelerim. Bakıyorum şöyle. 108. 72'ye 108 esasında olabilirdi. Hani bunu böyle parçalamadan koyabilirim. İşte tekneciliğin en büyük olayı bu arkadaşlar. Hiçbir çöpünüzü atmıyorsunuz. Bakın şunu bile kullanırsınız bir yerde, biliyor musunuz? Bunu da bir deneyelim. Yanımıza metreyi alalım. Bakın metreyi nereye alıyorum. Tekneniz varsa bu metre burada duracak. <laughs> Niye? Her şeyi ölçüyorsunuz çünkü. Bunu da alayım yanıma. Bunu da alayım. Hani sanki biraz dakikalar uzun sürecek gibi. Ama keserim ben bunu. Hani mühim olan sonuca yakın olsun diye. Bunun ışığı açabiliyor muyum bakayım. Ah, niye yakamadım? Diğer taraftan kapatmışız. Neyse. Bu parça gereğinden fazla uzun oldu. Şuna bakayım. Bu da kısa. Bu nasıl bir şey? Ya esasında iki parçayı birbirine de bağlayabilirim. Bu nasıl? Yani bilgisayarı şöyle de yapabilir miyiz? Yok, olmayacak. Ben metreyle ölçeyim bunu. Şimdi buradaki bunu olmuş olarak kabul ediyorum. Şuradan bir ölçü alayım. Şu kısımdan bir kuşak atmayı planlıyorum. Şuradan diyelim. Yani kaç santim? 97, 96 gibi bir 96 santim bir parça koyduğumda bu laptop burada ayakta durur. Evet, ben şimdi 96 santim uzunluğunda bir parça arayayım arkadaşlar. Evet. 83'e bir tane parça kesiyoruz. Ve bu işi finale taşıyoruz. Buraya bakın. 2 dakika içerisinde perişan oldu burası. Şimdi yani hem sizlere gösteriyorum hem yapıyorum.
Buradan şimdi degovajın ağzını bağlıyorum. Buradan 83 dedik. Değil mi arkadaşlar? 83. Hemen. Gelen ustalar sağ olsunlar hiç uğraşmamışlar. Her seferinde yeni takım açmışlar. Allah Allah, anlam veremedim tabii. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? İnvertörü açtım şimdi. 83'e bir işaret yapıyorum. Metrem nerede? Metrem burada. Bakayım görselden görebiliyor musunuz? Buradan görürsünüz. 83 dedik. 83 burası. Şimdi bu iki malzemeyi <laughs> sonradan birbirine birleştirebilirim de alttan. Ya da bunu şablon olarak kullanıp başka da bir yöntem yapabilirim. Çok önemli değil. Yani 83 olsun. Yeter şurası. Burada genelde ben kurşun kalem bulunduruyorum ama en son temizlikten sonra kaldım kalmadım bilmiyorum. Neyse keselim gitsin. Şurası. Tırnağımdan bir işaret koyayım. Şurası. Evet şurası. Şimdi işareti koyduk. Biraz fazla hunharca işaret oldu ama biraz tepindi. Ana devrini bulmadığı için. Biraz acele ediyorum niyeyse. Niye acele ediyorum? Tam 83 olmuş. Arkadaşlar şöyle. Evet. Oradan yardır gitsin. Evet. Şimdi biraz sonra çay suyu da kaynayacak. Lavabo açılsın diye kimyasal kullanmak istemedim. Kaynar su dökeceğim oraya. Şimdi canlı canlı şuraya gidelim. Buradaki olayı ben böyle çok önemsemiyorum. Amaç film indiriyorum ben. Film indirdikten sonra güzel güzel filmleri izlemek için bunu yapıyorum. Şöyle. Böyle. Bakalım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi ekranı da açayım bir. Bu bir deney arkadaşlar. Ben marangoz falan değilim. Bir şekilde de yapmaya çalışıyorum. <clears throat> Zaten yatay vaziyetteyken hep bu şeyi görebilecek miyiz? Vallahi çok güzel gözüküyor. Bir de açayım ya. Şöyle geri plandan bakayım bir.
Şöyle size de göstereyim. Şöyle yattığım zaman vallahi güzel gözüküyor. Öyle. Arzu edersem alt kısmı, arka kısmı biraz daha parça ekleyip onu havaya kaldırabilirim. Ya bunlar tasarım arkadaşlar. Yani sonuçta bakın ben şimdi hani kendi yattığım açıda gösteriyorum size. Şu açıda ben yattığımda filmimi izleyebileceğim. Yani bu kadar güzel bir olay. Buradaki parçaları göstereyim. İki tane tahta koydum. Şöyle onun arasına alttan bir şöyle bir sürü parçalarım var. Onlarla beraber bağlarım. Mevzu budur arkadaşlar. Şimdi operasyonumuzu tamamlayalım. Kaynar suyumuzu dökelim. En azından tıkanıklık gitsin. Evet. Çünkü çok aşırı kahve tükettiğim için ister istemez böyle tıkanıklıklar olabiliyor. Baya baya açar. Neyse, sonuçta arkadaşlar bu bölüme geldiğimizde ise sistemimiz burada çok güzel oldu. Çok sevimli oldu. Bundan sonra filmleri rahat rahat izleyebiliriz. O ölçüleri alttan sabitleyerekten bir kalıp haline getireceğim. Oraya yekpare bir parça koyacağım. Ondan sonra da orayı kapaklı yaparaktan tişörtlük yapacağım. Hani ben ama şu an onu hani laptopa koyup film izlemek için yaptım. Ama şöyle söyleyeyim. O sistemin gelecekteki işlevi o dip kısım tişörtlük olacak. Güzel güzel tişörtlerimizi oraya asacağız, koyacağız. Asmayacağız, katlayıp koyacağız. Ondan sonra orası tişörtlü olacak. Tişört dolabım olacak. Bir yandan da lavaboya bakıyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Videomu beğeniyoruz. Videomu paylaşıyoruz. Ve altına güzel yorumlar atıyorsunuz. Benim o yaptığım tekne uygun daha güzel bir teknik düşünüyorsanız onu da tarif edebilirsiniz. Onu da yapabilirim. Yani sonuçta benim aklıma o geldi. Çalıştırabilmek için. Bunu yaptım. Bunu biraz daha güçlendireceğim. Hani sarsıntı düşmesin diye. Yani inşallah daha güzellerini yaparız. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere.